Yeni bir videodan herkese merhabalar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim yemelere doyamayacağınız havuç yoğurtlusu olacak. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Öncelikle tavamıza iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ, dört tane rendelenmiş havucumuzu alalım. Üzerine yeteri kadar tuzu ilave edip kavuralım. Evet, ara ara havuçları karıştıralım. Özellikle Ramazan ayı ve yaz ayına gerçekten uygun bir tarif olacak. Muhakkak denemelisiniz. Şimdi havuçların pişerken üzerine sosunu da yapalım. Üzerine sosu için tavamıza iki yemek kaşığı sıvı yağ, iri dövülmüş ceviz ve bir tatlı kaşığı kırmızı toz biberi kokusu çıkana kadar kavuralım. Evet, hem havucum hem de sosum hazır. Şimdi havuçları soğuması için büyük bir kaba alıp soğutalım. Havuçlarımız soğudu. Şimdi içerisine yoğurt ekleyeceğim. Yoğurdu hazırlarken içerisine yarım diş kadar sarımsak ekliyorum. Siz dilerseniz eklemeyebilirsiniz ama gerçekten çok yakışıyor. Bu şekilde yoğurdu güzelce çırptıktan sonra havuçların üzerine dökelim. Ve tabii ki olmazsa olması dereotunu da ekleyelim. Muhakkak ekleyin, çok yakışıyor bu tarife. Şimdi güzelce karıştırıp servis tabağına alalım. Şimdi hazırlamış olduğumuz sosu üzerine gezdirelim. Ve yoğurtlumuz hazır. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Kanalıma ücretsiz abone olup bana destek verebilirsiniz. Destekleriniz için hepinize teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.